2000'li yılların başlarında oyuncak mağazalarında satılan Amazing Amanda, içine çok yalnız bir ruhun hapsolduğu söylenen lanetli bir bebektir. Bu bebek o dönemler için oldukça ilginçti. Çünkü konuşabiliyor, yemek yiyebiliyor, göz kırpıyor, gülümsüyor, kaşlarını çatıyor, ağzını hareket ettiriyor, hatta duygusal tepkiler bile verebiliyordu. Uzaktan gören herkes onun gerçek bir çocuk olduğunu düşünüyordu. Amanda sahibinin sesini birkaç kez duyduktan sonra tanıyabiliyor ve o kişiye annesi gibi bağlanıyordu. Ayrıca insanlara gerçek duygular besliyordu. Eğer sizden sarılmanızı isterse ve siz ona sarılmazsanız size gerçekten kızacaktı. Aynı şey onu sevdiğinizi söylemeyi unuttuğunuzda da geçerliydi. İstediklerini yapmadığınızda üzülecek ve pillerini çıkarıp kapatmaya çalıştığınızda dahi kapanmayacaktı. Bazı ebeveynler bu bebek hakkında şikayette bulundular. Çünkü oyuncak bebek kapanmıyor, sürekli konuşuyor ve bir şeyler istiyordu. Ayrıca insanlar bebeğin sürekli gözleriyle kendilerini takip ettiklerini de söylediler. Bir kız antika dükkanında çalışıyordu ve oldukça eski eşyalar satıyordu. Bir gün dükkana bir kutu geldi ve içinde oyuncak bebek vardı. Kız kutuyu açtığında çok irkildi. İçinden çıkan bebek sanki canlı gibiydi ve ona göz kırpıyordu. Sadece antika bebekler sattıkları için kutuyu depoya kaldırmaya karar verdi. Aradan haftalar geçti. Bir gece kız dükkanı kapatıyordu ve ortalık son derece sessizdi. Derken ürkütücü bir ses duydu. Sesin sahibi, "Beni neden sevmiyorsun? Çok açım, sarılmaya ihtiyacım var" gibi sözler söylüyordu. Kız sesin kaynağını aradı ve depoya gitti. Çok korkmuştu. Amazing Amanda kutunun içinden ona bakıyordu. Kaşlarını çatmıştı, korkunç görünüyordu ve yüzünde şeytani bir gülümseme vardı. Zavallı kıza, "Sen benim annem değilsin" diye bağırıyordu. Hikayeye göre kızdan o günden sonra bir daha haber alınamadı.